Babayı çalın.
Nöbetçi memurumuz Sayın Cebrail Topal konuşma yapacak.
Konuşma yapacak.
Santral görevlisi.
Efendim ilk çocuğunuz doğdu.
Şöyle.
Çocuğunuz oldu. Neler söyleyeceksiniz?
Sessiz
Ama o kadar çok ama biraz geride durabilirsin.
Ama çok yapmış yapma.
Hastayı rahatsız etmeden.
Gel buraya. Hayır.
Neler söyleyeceksiniz efendim?
Nasıl bir duygu var?
Saadet Hanım. Kaçıncı çocuğunuz? Şöyle getir yataktan.
Buldunuz mu yani yeni yılın ilk gününde ilk bebek diye?
Kız mı erkek mi? İsmini ne koyacaksınız? Neden Yusuf?
İsmi Tayyip Erdoğan.
Kaçıncı çocuğunuz?
Kimse çekmiyor.
Allah başlasın.
Bebeği çekin biraz.
Hemşire hanım bu tarafa bakabilir.
Şöyle de Güvenlikçimiz 12'de.
Bir dakika. Getirelim şöyle alalım. Annesi kucağına alsa bir şey olur mu? Bir dakika. Tamam. İçeri bir şey yapsınlar.
Tamam arkadaşlar.
Nasıl, mutlu musun?
Mutluyum Allah'a şükür.
Yeni yılda doğdu çocuğunuz.
Hayır. Sizin de yeni yılınız kutlu olsun.
Çocuğun yeni yılda doğması nasıl buluyorsunuz?
İyidir.
Yani bu yeni yılın hayır ya da hayırlı olacağını düşünüyor musunuz?
İnşallah.
Kaçıncı çocuk?
İkinci.
İsmini ne koyalım? İsim.
İsmi neydi acaba?
Yusuf.
Birinci çocuğunuzun ismi?
İsmail.
Peki sizin adınızı soyadınızı alabilir miyiz?
Zehra Sana.
Teşekkürler abla, geç.